Full Up English'ten sevgi ve selamlar. Superlative yani sıfatların en üstünlük derecesi konumuza hoş geldiniz. Bu konumuzu izleyenler İngilizce'deki en az üç öğe içerisinden, ki bir önceki konumuz comparative'de iki öğe arasında kıyaslama yapıyorduk. Burada ise en az üç öğe arasından bir en nasıl seçildiğini öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Evet, görüyorsunuz burada üç tane kardeşimiz var. Sırayla uzuyorlar bunlar ardışık bir şekilde ve ilk cümlemiz geldi. B is taller than A. Yani B görüyorsunuz A'dan daha uzun. Bu bizim daha önce görmüş olduğumuz comparative yani daha anlamına gelen kalıbımızdı. Yani B A'dan daha uzun anlamıyla. E, ikinci cümlemizde ise C is tall. Yani C uzun diyor ama ben bununla yetinmiyorum. Neden? Çünkü asıl istediğim ne? C is the tallest man. En uzun adam. Bakın en anlamını est'le aldık. En uzun, tall, man de adam. C is the tallest man. C bu üç arkadaş içerisindeki en uzun adamdır anlamıyla. Yine geldi bizim araba görsellerimiz. Ferrari is expensive. Evet, pahalı. Ama sadece bu kadar değil. Ferrari is the most expensive car. En pahalı araba. Neden böyle? Çünkü expensive uzun bir sıfat olduğu için. O zaman öğrendiklerimizi toparlayacak olursak arkadaşlar. İster sıfatın sonuna s takısı getirin, isterseniz önüne the most getirin. Her ikisinin kattığı anlamda İngilizce'de en. Peki neye göreydi arkadaşlar? Daha önce de görmüştük bunu, hatırlayacaksınız. Kısa sıfatlara s takısı getirerek en anlamına ulaşıyorum. Uzun sıfatların ise önüne the most getirerek en anlamına ulaşıyorum. Bakın yine Hacı Murat göründü burada. Evet, örnekler üzerinden gidelim. Sıfatlar üzerinden direkt gidelim. Large, bakın şöyle söyleyeyim size. Şu ilk dört sıfatımız, şöyle çizeyim ben size. Kısa olduğu için bunlara s takısı gelecek. Large, büyük, geniş, largest, en büyük, en geniş anlamıyla. Longest, en uzun, small, en küçük, oldest, en yaşlı ya da en büyük anlamıyla. Ancak bundan sonraki iki taneye dikkat. Crowded, kalabalık, uzun bir sıfat olduğu için most crowded ve comfortable, uzun bir sıfat olduğu için yine most comfortable şeklinde. Peki sonda yıldızlı yıldızlı ne var? Hatırlayın bir önceki videodan asi gençlik. Bakın bunlar diyor ki biz hiçbir kalıba girmeyiz. Daha önce er almamıştık, more eki almamıştık. Burada da est veyahut da most almayacağız. Ne yapacaksınız? Bağımsız bir şekilde best olacağız diyor. Ki çok yaygın gündelik kullanımda bildiğinizi bu anlamda tahmin ediyorum. En kötü anlamında da worst geliyor sevgili arkadaşlar. Sıfatlarımıza örnekler vererek anlatımımıza devam edelim. İlk örneğimiz İlk sıfatımız neydi? Largest, en geniş, en büyük. Peki örneğimiz ne? Konya is the largest city in Turkey. Bakın haritada da görünüyor. Kapladığı alan itibariyle en geniş şehir anlamıyla. Şimdi burada görüyorsunuz mavi yazılmış. Tabii ki bir sebebi var. İşte o gelsin. Ama önce attention geldi. Ne demek attention? Dikkat. Dikkatinizi vermeniz gereken önemli bir nokta var burada. Nedir o? Arkadaşlar, diyelim ki size bir sınavda bir soru soruldu. Cümle sonunda in veya of görürseniz onun hemen süperlatif olduğunu, yani en anlamı vermeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Neden? Çok mantıklı, her zaman söylüyorum. Yani kuru kuru öğrenirseniz unutulur, ezberlerseniz yani. Ancak sebebini de öğrenirseniz asla unutmazsınız. Bakın sebebi ne? Şu. In Turkey, Türkiye'deki demek. Of Turkey deseydim de Türkiye'nin olurdu. Çünkü of kendisinden sonra gelen kelimeye nın ve nin anlam verir. Bu durumda ister in Turkey yani Türkiye'nin içindeki diyeyim, ister of Turkey Türkiye'nin diyeyim, en anlamı gelir değil mi? Türkiye'nin en, Türkiye'deki en veyahut da sınıftaki en uzun boylu öğrenci veyahut da sınıfın en uzun boylu öğrencisi. Bakın yani nın, nin ve e, sahiplik anlamından sonra, içindeki anlamından sonra en kelimesini, en tamlayıcısını getirmem en mantıklısı oluyor. İşte bu yüzden süperlatiftir diyoruz. Kızılırmak is the longest river of Turkey. Türkiye'nin en uzun ırmağıdır derken yine bakın uzun uzun Kızılırmak. Yine of ve in aynı zamanda da süperlatifi görüyoruz. Kilis is the smallest city in Turkey. Bakın yine haritamızda görüyoruz. En küçük şehridir Türkiye'deki anlamıyla. Hakkari is the oldest city of Turkey. Türkiye'nin en eski şehridir anlamında. Yine enteresan bir bilgi arkadaşlar. Ulaştığım kaynaklara göre en eski şehir Hakkari olarak görülüyor Türkiye'deki. İstanbul'a geldiğimizde ise tabii ki crowded sıfatıyla, yani kalabalık sıfatını görüyoruz. The most crowded, en kalabalık şehir in Turkey anlamıyla arkadaşlar. Comfortable, konforu tanımlamak için this is the most comfortable hotel in Turkey. Türkiye'deki en konforlu oteldir derken ve tabii ki adamım Cemşit is my best friend, benim en iyi arkadaşım derken de düzensiz olan sıfata best için bu örneği kullandık ve smoking is the worst habit. Sigara içmek en kötü alışkanlıktır anlamında worst'u burada kullanmış olduk. Bakın bu sefer ne geldi? Exception geldi, istisna geldi. Ne bu istisna? Takı aldığında ufak değişikliğe uğrayan bazı kelimelerimiz, sıfatlarımız var. Mesela sondaki y'nin düşüp i'ye dönüşmesi bilinen bir konu. Heavy ağır, heaviest en ağır. Peki örneğimiz ne? Mercury yani cıva is, önce şu by far'ı bir görmeyin. The heaviest metal.
En ağır metaldir. Değil mi? Yani mercury yani cıva en ağır metaldir. Arkadaşlar ancak by far derseniz açık ara en ağır metaldir. Hocam ne demek açık ara? At yarışı mı oynuyoruz? Aslında evet, Türkçe'de gerçekten at yarışlarından aşina olduğumuz bir ifade. Ancak buradaki anlam şu. Yani emsalleri içerisinde açık ara çok ağırdır. Yani buna yaklaşan bile yoktur anlamında farkın yine bize çokluğunu ifade ettiği için bir mavi renk göstererek bunu e, belirgin yapmayı uygun gördüm. Easy kolay, easiest en kolay, big büyük, biggest en büyük. Y'nin değişimi şu ikisi aynıydı. Ancak burada double G yani G'nin ikilenmesi var. Hatta da yine bigger ve hotter yani daha büyük ve daha sıcak ifadelerinde olduğu gibi yine burada double olması söz konusu en anlamını verirken arkadaşlar. Superlative konu anlatımımız sona erdi. Hemen egzersiz videomuza geçerek öğrendiklerimizi pekiştirme zamanı.